Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Ee, ancak bu sefer arabayla değil, ilgili değil ama e, şu anda en çok ihtiyacımız olan e, bir video ile karşınızdayım. Malumunuz dünyada bir virüs salgını var. Bu virüs ülkemizi de tehdit etti ve berberler kapandı. E, malumunuz artık tıraş olamıyoruz. E, bununla ilgili de bazı çözümler bulmak lazım. Çözümü artık kendimize bir makine alarak amatörce de olsa bir şekilde saçımızı bir şekilde sokmak istedik. Bununla ilgili de bayağı bir araştırma yaptım. En sonunda berberimin tavsiyesiyle de PowerTech T R üç bin beş yüz isimli bu cihazı almaya karar verdim. Cihaz e, görüntü itibariyle gayet şık görünen bir cihaz. E, bu cihazı alma isteğimin biri de yedek bataryasının olması. Çünkü bu cihazı e, hani tıraş olmaya başladığınızda sizi yarı yolda bırakmayacak bir ekipman olarak düşünüyorum. Şimdi birlikte kutuyu da açalım arkadaşlar. Sizler de ürünü görün. E, kutuyu açar açmaz önce karşımıza e, kullanma kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor. Ürün hepsiburada nokta com'dan aldım arkadaşlar. yüz kırk T L e, gayet de uygun bir fiyata alındı. Çünkü berberlere malzeme satan vatandaşlar bile bu şekilde, yani bu uygun fiyata satmıyorlardı. Ee, beraber kutuyu da inceleyelim arkadaşlar şimdi. Kutu içerisinde sekiz tane bıçak var arkadaşlar. Bunlar farklı farklı numaralarda. Ee, içerisinde bir numara, iki numara, üç numara, altı numara, on iki numara, dokuz numara. Yani her numarada tarak var arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz on iki numaralı bir tarak. altı milimetrelik bir tarak. üç numara, dokuz numara, bir numara. Şurada da sanırım sanki farklı boyutta ama iki numara ve üç numara bıçakları var arkadaşlar. Ona anlam veremedim ama iki tane üç numara bıçak var. Ee, kutunun içerisinde başta da bahsettiğim gibi yedek bataryası karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şarj adaptörü, temizlik fırçası ve bakım yağı çıkıyor arkadaşlar. E, teferruat olarak gayet teferruatlı bir makine. Daha önce kullanmış olduğum makineler e, vardı ama bu kadar teferruatlı değildi. E, şimdi birlikte cihazı da açalım arkadaşlar.
Cihaz gayet şık. E, beyaz renkli. E, şöyle seramik bıçağa sahip bir ürün. Zaten e, alma sebeplerinden biri de buydu. Çünkü diğer bıçaklar paslanabiliyor, körelebiliyor. Ama bu bıçaklarda herhangi bir şekilde körelme, paslanma olmuyor. Cihazın üzerinde de şöyle bir özellik daha var arkadaşlar. Şurada e, bir cihazın üstünde monteli bir çevirme düğmesi var. Buradan da sıfır nokta sekiz, bir nokta dört ve iki milimetre ayarını yapabiliyorsunuz. En çok merak ettiğim şey sesiydi. Sesini de beraber birlikte dinleyelim arkadaşlar. Cihazı şimdi çalıştırıyorum. Cihaz çalıştı. Gayet de sesi kulağa tırmalamıyor. Gayet de hoş. Yüksek sesli bir makine değil. Ben sesini açıkçası çok beğendim. Ee, şimdi gelelim yedek bataryanın nasıl kullanılacağını. Arka tarafta arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle sağlı ve sollu e, düğmeler var. Bu düğmelere bastığınız zaman zaten şarj bataryası kendiliğinden çıkıyor arkadaşlar yukarıya doğru. Burası mandallı. Yedek bataryayı aynı bu şekilde soketler üstte kalacak şekilde takıyorsunuz. Şu sesi duyduğunuz zaman zaten oturmuş oluyor. Tekrar cihaz çalışmaya başlıyor. Gayet güzel, hoş bir ürün. Ben beğendim arkadaşlar açıkçası. Ee, siz de beğenirsiniz. Daha doğrusu bu araştırmada olan arkadaşlar da vardır. Kararsız kalmasınlar amacıyla bu videoyu çekmiş oldum. Takdir sizlerin arkadaşlar. Ben cihaz dediğim gibi çok beğendim. Kullanılabilecek bir ürün. Bu tanıtımı da yaparak sizlere yardımcı olmaya çalıştım. En son olarak yine şöyle kutunun üzerine, kutunun içerisinden çıkan ürünleri dizeyim arkadaşlar. En azından siz de fikir sahibi olursunuz. Dediğim gibi ürün çok donanımlı, sessiz bir cihaz. Şöyle sekiz adet bıçağı, yedek bataryası, temizlik yağı ve fırçası var. Bu da adaptör arkadaşlar. En son siz de isterseniz bir de e, nasıl kesim yaptığını göstermek istedim. Onu da göstereyim. Şöyle sıfır nokta sekiz milimi aldım. Cihaz deniyorum arkadaşlar şimdi elimin üzerinde.
Evet. Hiçbir şekilde kopma veya çekme yapmıyor. Sıfıra yakında bir şekilde kesti arkadaşlar. Dediğim gibi ürün güzel, hoş. Almak isteyen arkadaşlar e, sorunsuz bir şekilde alabilirler. E, beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Kanalımı kanalıma abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ki bu bizim için çok önemli. Eğer bu şekilde geri dönüşler olursa biz yeni videolar çekmeye devam ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.